Um, sorry. Yine sorry. Her zaman sorry. Sorry, sorry. Özür ve sorry anlamına geliyor. Tam iki kişi, kişi aynı anda gelip bana hediye veriyor. O M G bir patlatırdım. Oh my god. Um, aha üç. Onlara. Ha tamam. Kaba al. Of. Kimse yok mu? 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 Kimse al alanan yazsın mı? Lütfen abone topluyorum. Abone, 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 abone. Abone, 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 abone. Ana. O ses neydi? Ha, kardeşim oynuyor. Ay aklıma takıldı. Allah şimdi çıkarabilir misin? Kimse yok değil mi? <laughs> Tamam. O ses benden gelmiyor. Allah Allah. Sesini kıs. Ha ben kıstım. Onu hiçbir şey demeden kıstım. Ay, korku bastı lan. Üf, korku bastı. Chop it pop. Long the long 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 the long long some some neydi? Gün bir gün bak gün bir gün bak. Oo. Zera. Anam anam sil sil. Bir saniye. Zera iki sekiz sekiz iki sekiz sekiz seksen sekiz. Ay anam ben nereye yazıyorum? Zera. Şöyle başka bir şey yazıyorum. iki sekiz iki sekiz sekiz elli sekiz. Burada kesin yoksunuz. Ben biliyorum. Çünkü bir şey değil. Evet, Problems in my problem. That's just my problem. Problems in my problem. Problem. Fantastic sheep. Kabul ettim ulan.
Bir sene, bir sene, bir sene, bir saniye yani. Kesin kimse benim canlı yayınıma giremiyor. Giremiyor, giremiyor. Bir saboçin gelmiyor. Bu şey diye şaka bir kontra. Your mommy baki. Kardeşim. Bir saniye. Kom. Kom. Tamam, herkes ses geliyor, onlara biraz ses olmasını söyledim. E, A, E, E, X, sıfır, B, E, Z, sıfır. Sıfır sıfır dokuz. A sıfır sıfır dokuz. Sera P L yazmışım bir de ondan. Sera P L. P L X S P L X. Hop hop hop. Ee, K yazdım mı olur herhalde. <laughs> Yani. Sweat gitti geldi. Peki pamuk. Ben abone oldum. Abone artık. Bir kişi. Jingle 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 jingle. Bir saniye. Bir saniye. O. Kim ne? Ne biniyorsun? Ha. Fakirim dermişim. Oh, inersem döver işim. Sırada kasma. Neyse. Rüzgar. Nerede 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 nerede?
Tamam neyse. Ay ne oldu? Boru Kevin. Kardeşim çok güzel diyor ya. Nasıl seviniyor. Um, um, um. Cevap versin. Selam selam dedim, cevap ver. Versene. Selam tamam. Selam. Aa, selam. Ay ne alaka? E sen nasıl geldin? Ha tamam. Oha bana. <laughs> Şu an diyordu ki oha bana kalp attı diyordu. Oha sana bir çok büyük hayranım diyormuş. Oo. Ağlama yaş aş, yat aşağı. Çok boş yaptın, kafa kapa yayını. Eğer boş yaptıysam sen neden yayınımdasın? Ona göre gidebilirsin. Umurumda değil. Ya umurumda değil. Ya hediye kabul edemem ama ben. Hediye kabul edemem. Kabul edemem hediye. Kabul edemem hediye. Tamam ya. Ama ne olur güzel bir şey verme. Ne olur yani sana iyi iş yapacak bir şey ver.
Yani. Tamam, ne verecek? Bekliyoruz. Horror Shine. Yok canım, verme. Verme. Kandım ya. Ne veriyorsun? Ay yiyeceğim seni. Dur. Kanalıma abone oldum. Ne diyor anlamadım ki. Kanalıma abone oldum. Ama kabul edemem. Çok güzel şeyler verdin. Çok güzel şeyler verdin. <laughs> Teşekkür ederim. Teşekkürler. Onu ne vereyim? Um, yalanını verdim. <laughs> Ya teşekkür ederim ya gerçekten ya. Uf, şunlara bak. Hayatımda bu kadar güzel hediyeler almadım ben. Bir tane daha mı? Bunun güzel bir şey verir mi bilmiyorum ama kabul ettim. Hadi üzülme diye. Yoksa gerçekten ben yani yapmam öyle. Fil güzel. Okey. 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 Away. Okay. Ya teşekkür ederim bir daha. Evet, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hı, çok teşekkür ederim. Serce. Dur bu kalsın Serce. Ben bunu İngiliz telefonum İngilizceyken yapmıştım. Serce. <laughs> Serce. Burada şey kesin sıçan opossummuş. <laughs> Ben de diyorum. Ben de şey diyorum. Neden? Neden neden? <laughs> Neyse tamam hadi bundan vereyim. Kabul de kabul de. Veriyorum. Verdim. Vallahi gitti vallahi.
Böyle böyle. Ay, telefon dönder. Dibun istiyor kardeşim. Dibun istiyor. Dibun versene. Dibun versene. Dibunu versene. Dibunu versene. Dibunu. Bir saniye.
Geldim. Uy, kafamı çarpıyordum az kalsın. Burası neden bu kadar sıcak? Hadi çekiliş yapacağım. Ter akıyor, ter akıyor. Um, be set away, don't be not fake. You like afraid to world. Bilinmeyen bir çekiliş bu. Bu bunu yapacağım. Yani şey olarak bu olacak bu arada. Ben bir dakika. Sizden bu kadar halt yemem ben. Bir de Miyav diyor ki çok boş yaptın kapa yayını. Asıl sen boş yaptın. Böyle insanlarla konuşamazsın. Kesinlikle gü- günah ettin. Allah Allah. Bu arada ben yanlışlıkla bastım. Kesinlikle. Ne oldu? Bir saniye. Biz bunu ve don't feel like that. No feel like that. Tamam. Çekilişin ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden bir daha bilinmeyen bir çekiliş. Bilinmeyen çekiliş. Bilinmeyen çekiliş. Bunların hepsini sil. Sil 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 sil. Çok şüphe şüpheli. Hadi gelin yazacağım sizi. İlk gelene abone olma, olmamadan abone olmadan yazabileceğim. Ama abone olmam lazım.
Neden kimse gelmiyor? Neden kimse gelmiyor?